Bugün Renault Austral ile birlikteyim. Renault Austral artık makyajla yoluna devam ediyor. Türkiye'de Austral'in 2 yıl önce böyle modern bir tasarımla yollara çıktığını görmüştük ama şimdi artık makyaj zamanı olmasa da otomobilin yenilendiği, artık daha farklı gözüktüğü, adeta yeni bir nesil gibi gözüktüğü versiyonu yollara çıktı. Ön panjuru, farları, tamponu değişti. Yani yeni bir yüze sahip otomobil. Bunu biz Renault Rafale'den ve Clio'dan da tanıdığımız bir yüz. Eskiden C formunda bir tasarım kullanılırken aydınlatmalarda şimdi daha aklı başında, daha oturaklı, işte daha şık gözüken bir tasarıma büründü. Otomobilin panjurunda da Renault silüetinde, Renault logosunun silüetinde olduğu gibi bir o baklava desenini görüyoruz. Farların sadece tasarımı değil, aynı zamanda aydınlatma becerisi, yeteneği de geliştirildi. Adaptif vizyon LED farlar kullanılıyor artık. Gündüz farları da aynı Rafale'de olduğu gibi bir uçak kanadı detayına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tampondaki far detayının gri bir tonu var. Çok da şık gözüküyor, çok da modern gözüküyor. Piyano siyahı kaplamalarda da otomobilin şıklığı arttırılmış. Jantlarda da böyle bir aynı Alpine ailesinde gördüğümüz o kar tanesi desenini bu otomobilde de görüyoruz ki zaten Esprit Alpine donanıma sahip. Yani Alpine ruhunu taşıyan bir donanımla geliyor Renault Austral. Renault Austral'in sadece farları değil tabii ki, otomobilin arkasında stopların aydınlatması da değiştirildi. Artık onda da daha canlı ve daha net gözüken bir tasarıma gidilmiş. İçerisindeki aydınlatmalar da yenilenmiş. Yani süspansiyon sistemi iyileştirilmiş. Şanzıman tekrar optimize edilmiş. Artık daha akıcı, daha konforlu, daha verimli hale getirilmiş. Süspansiyonda da otomobilin dinamizm ve konfor dengesi arttırıldığı söyleniyor. Artık daha konforlu bir yapı var. Konforu arttırmak adına da ses yalıtımı iyileştirilmiş. Ön taraftaki camlarda bir akustik yenileme, iyileştirme yapılmış. Aynı zamanda kapı içerisindeki izolasyonlarda da yapılmış. Yani Renault Austral artık premium'a daha yakın, daha konforlu, kalite algısı daha yüksek bir otomobil haline gelmiş. Ailemi de alacağım çünkü bu otomobil hibrit motoru sayesinde çok uzun menziller vaat ediyor. Hafta sonunda uzun bir rota yapalım istiyorum.
Mami!
Efendim?
Şortum nerede?
Geliyorum.
Baba geldi mi?
Geldi.
Hangi arabayla?
Şimdi göreceksin.
Merhaba araba. Evet.
Hadi gel.
Baba, baba, baba.
Dünyanın en güzeli. Ne yapıyorsun?
İyi.
Hadi bagaja koyalım şeyi.
Şarjım bitmek üzere.
Burada şey var, kablosuz şarjör bak.
Aa, bu ne böyle?
Şey gibi, uçak kolundaki gaz pedalı gibi, görüyor musun?
Evet, çok değişik. İçi de çok geniş ama.
Her şeyi koyarsın oraya.
Evet.
Burada da göz var. Efe, hazır mısın?
Vay, harika.
Hazırım.
Hadi gidiyoruz.
Baba burada Austral mı?
Evet, sana söylemiştim ya, Avustralya İzmir'e gideceğiz. Biraz gezeceğiz diye.
Araba içi çok büyükmüş.
<laughs> Rahat mısın arkada?
Evet.
Yüksekte de oturuyorsun. Etrafını da görüyorsun.
Evet. Bütün her şeyi görüyorum.
Evet. Nasıl, zevkli geçecek mi yolculuk?
Evet.
Dikey ilk defa böyle gördüm hani.
Dikey ekran değil mi?
Dikey ekran, evet.
Bunu haritayı dik bir şekilde gördüğün için daha uzun mesafe görebiliyorsun. O konuda rahat oluyor.
Çünkü genelde yatay görmeye alışık olduğumuz için farklı.
Evet, daha rahat. Şey de var. Google var bak, şu anda farkında mısın bilmiyorum.
Evet.
Hey Google. Hey İzmir.
Tamam, İzmir.
<laughs> Efe, sen de yapmak ister misin?
<laughs>
Evet.
Hadi yap.
Hey Google. Karşıyaka.
<laughs>
Tamam, Karşıyaka.
Çak.
Hadi gidelim.
Çak. Hadi bakalım.
Bunda eller serbest park yardımı da mı var?
Evet. Çok işimize yarayabilir belki.
Vay, çok iyi. 360 kamera. Ya bir arabada en gerekli şeylerden bir tanesi yani bu.
Bak çalış. Bak, temizleyici düğmesi var.
Evet. Mesela temizleyiciyi çalıştıralım. Şu an temizleyici çalışmaya başladı mesela.
Camlar kapalı oluyor. Şey gibi, evlere her odaya aldık ya alerji durumlarından.
Evet, alerji için. Evet. Yani her arabada mutlaka olması gereken tek şey budur bence yani.
Şu My Driving diye bir şey var, özelliği var. Burada sürücünün oyun gibi Efe bak. Sürücünün puanlarını veriyor. Şimdi ben mesela arabayı ekonomik mi kullanıyorum diyor. 100 üzerinden 60 vermiş. Çok ekonomik kullanmıyorsun diyor. Birazcık dikkat et diyor.
Çok iyi bir şey bu.
Kendini geliştiriyorsun bu sayede.
Tabii ki de
Bakayım daha Eko'da mesela güvenlik var.
güvenlik şeyi var.
Bak, Eko'nun da detayı şöyle.
Güvenlik modu var.
Hızlanmayı ve öngörülü. Yani ışık şimdi var ya, ben buraya hızlı bir şekilde gitmemem lazım. Işıklar kırmızı yandı. Ayağımı hızlanma pedalından çekiyorum. Yavaşlıyorum. Oradan da puan kazanıyorum tabii.
Kendi kendine. Tabii. Şu an 360 kamerayı çok merak ettim ben. Şu an bir bakıyoruz.
Park ettiğin yerde etrafına bakıyorsun.
Çok iyi.
Bak şöyle açılarını da değiştiriyorsun.
Açı, evet.
Önünü, yanları. Efe gördün mü?
Ve 360 derece
Gördüm.
Bak arabayı böyle görebiliyorsun.
görüntüsünü veriyor şu an. Çok eğlenceli.
Şuradaki görünen şey ne?
A sütundaki mi?
Evet.
Kamera.
O da mı kamera?
Evet. Sence bu ne kamerası Efe?
Çekim mi?
Yani içeriği mi çekiyor? Ne düşünüyorsun?
İçeriği görüyor diye düşünürüm ben direkt yani.
Ya aslında bu güvenlik önlemlerinden bir tanesi. Ben şimdi sürücü burada oturuyor ya.
Hı hı.
Kafasını sağa sola çeviriyor, işte yola bakmıyor ya da bayıldı, bir şey oldu.
Evet.
O kamera yüzünün yola dönük olup olmadığını sürekli analiz ediyor.
Etkileyici.
Yani sürüş güvenlik önlemleri konusunda hep bir yenilikçi yaklaşımlar, donanımlara ihtiyaç var. Bunu da yapmışlar Avustralya. Bak Efe'yi görelim mi öyle?
<chuckles> Efe.
Bak seni görüyoruz.
Eh.
<chuckles>
Ya bu çok eski bir donanım sistemi ama birçok otomobil vazgeçti. Renault vazgeçmedi. Yani evet, burada bir gözlük kabı var ama
Evet.
Kamera mı ayna mı?
evet abi ayna ama kamera gibi.
Ayna.
Yani çok gördüğüm en kalitelilerinden bir tanesi. Ellesene bir bak kaliteye bak.
Evet. Çok iyi.
Çok çok ince düşünülmüş güzel detaylardan bir tanesi ve Efe arkadayken şöyle sen gözün ucuyla Efe'ye arada bak bakalım.
Tabii ki de.
Uyudu mu?
<chuckles>
Horul horul mu gidecek? <laughs> Bize şarkı mı söyleyecek?
Mesela hayat şaşırtır.
Nasıl bir şarkı ben onu hiç bilmiyorum. Yoksa teypten açmak.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim derhi zaten. Oh.